Oyuncak.
Bebeğim birazdan öğlen uykusundan kalkacak. Onun için sebze püresi hazırlayacağım. Ah, kabak. Bunu çok sever. Şimdi onu haşlayacağım. Kabak yumuşadı. Şimdi onu ezeceğim. İşte hazır. Ah, bebeğim uyandı. Tam zamanında. Günaydın. Uyandın mı sen? Gel bakalım. Şöyle seni oturtalım ve sana yemeğini yedirelim. Kabak püremizi alalım. Aç bakalım ağzını. Bebeğin mamasının hepsini bitirdi. Şimdi ona su içireceğim. Ağzını da silelim. Al bakalım. Evet, gel bakalım. Şimdi oyun oynayacağız. Hoppa. Bu bebeğimin oyun matı. Rengarenk. Şöyle otur bakalım. Oo, gel bakalım. Lazımlığına oturtalım seni. Evet bebeğim. Şimdi seninle oyun oynayacağız. Sana bir sürü sürpriz yumurta getirdim. Açıp bakalım içinde neler varmış. Bu yumurta sarı. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu bir kalıp. Oyun hamurundan bir araba yapabiliriz. Arabaları seversin değil mi? Dırım dırım dırım. Sırada kırmızı yumurta var.
Bir araba daha. Bu turuncu. Pembe yumurtayı açalım. Vaf vaf vaf. Aa, bu yumurtada ne var acaba? Küçük bir köpek. Çok tatlı. Bu küçük köpek bebeğimi çok sevdi. Kutuda bir tane yumurta kaldı. Bu çok büyükmüş. Yumurta çatlıyor. İçinden ne çıkacak acaba? Küçük bir dinozor. Bak bebeğim, bu küçük dinozor çok tatlı. Üç tane boynuzu var. Bununla oynamak ister misin? Agu gu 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 gu. Agu.